Yorgunum, çok yorgun. O kadar yorgunum ki ayakta duracak halim, tek kelam edecek mecalim kalmadı. Her an yıkılacak gibiyim. Gözlerimi kapatsam, uyusam ve bir daha hiç uyanmasam, dalsam diyorum uzun uzun derin uykuya ve geride bıraktıklarım ansızın gelir aklıma ve sonra vazgeçiyorum. Her şeyden vazgeçtiğim gibi vazgeçiyorum. Hayatımdaki onca olumsuzluklara rağmen ayakta durmaya çalışıyorum. Bana yapılan her kötülüğü biliyorum ama sessiz kalmaya çalışıyorum. Zor da olsa alışmaya çalışıyorum. Dişlerimi sıka sıka susuyorum. Ben her şeyden uzak durdukça her şey üzerime geliyor. Kurtulamıyorum ustam, kurtulamıyorum. Öyle işlemiş ki hayatımıza mutsuzluk, ne yapsak acılarımızdan kurtulamıyoruz. Saçlarıma karlar yağmış, karlı dağlar gibi. Sakallarım kirpas içinde. Aynaya bakmayalı hayli zaman oldu. Saçım, sakalım birbirine karışmış. Müebbet yemiş mahkumlar gibi. Her an bir şey olacakmış gibi yaşıyorum. Geri kalan ömrümü cebimde taşıyorum. Tasalanma sen iki gözüm, tasalanma. Bütün dünyanın yükünü sırtıma verseler, yine de vazgeçmem senden. Ben senin için yaşıyorum.
O kadar usandım ki yalan dolandan, etrafımdaki iki yüzlü namertlerden, yüzüne gülüp arkandan iş çevirenden, samimiyetsiz dostluklardan, kötüleri el üstünde tutan, iyi insanları hor gören toplumdan. Ben utandım yaşamaktan, onlar utanmadı yaptıklarından. Düzeni bozuk olan bu dünyadan, dünyamızı kirleten zalimlerden. Yemin ettim ben ustam, canını okuyacağım yazdığım her satırda. Kim ne derse desin, umurumda bile değilsin. Kime yarsın, kime yalansın, kime ağlatansın, kime gülensin. Mazluma cehennem, zalime cennetsin. Sen artık benim umurumda bile değilsin. Nereden koparsa da kopsun, sen benim için ciğerlerime çektiğim nefes kadar varsın. Gerisi yalan, gerisi fani, ötesi zalim, zalimsin dünya, zalimsin, zalim dünya.